Ay kimleri görüyorum? Kimleri?
Kızılcık Şerbo'nun köpeği olmuş o tayfa.
<laughs> O tayfa. Biraz baymadı mı?
Biraz mı?
Bayağı özür dilerim.
Bayağı baydı yani.
Doğru söylüyorsun. Yeter artık.
Zorla izliyoruz. Tamam, zorla izlemiyoruz da yani her bölüm ne alaka, şimdi ne alaka, bu ne alaka demekten artık hı olduk ya.
Öyle olduk bir de yani sekiz Mart'ta Kadınlar Günü'nde Çimen'in bu ifadeyi tekrar kullandığım için ikinci eş olarak gitmesi falsoydu.
Kuma oldu ya.
Kum oldu ya.
Bize sekiz Mart hediyesi kumalık.
Kumalık, hadi bakalım alın görün. Hani senaristlerin acaba hiç mi aklı çalışmıyor? Keçi. Bir, bir izleyicimiz yazmış ki senaristler başkası biliyoruz ama keçiye söylemek kolay.
Ya biz ke- keçe diye bağırmak hoşumuza gidiyor.
Keçi.
Yönetmen ya sonuçta.
Bir de duyuyor bizi keçi.
Keçe bizi takip ettiğini biliyoruz.
Özellikle söylediklerimiz bir bir çıkıyor. Şimdi başlayalım. Ee, tabii ki dizimiz nasıl başladı? Çimen'in Kıvılcım'a uğrattığı şokla.
Evet, evet, evet.
Şoke oldu Kıvılcım.
Kafasın, kafasındakini çıkarmaya falan çalıştı haliyle şoktan. Ve çok da zaten güzel izahını da yaptı. Hani normal olarak gelip işte ben anne in- inançlıyım artık böyle inanıyorum falan gibi bir durum yok. Yanında bir tane adam var.
İkinci eş olarak gidiyor.
Evli. Bunun iki, imam nikahı yapmış.
Evli.
Yani hani delirmek için, yani sönmez anne gibi böyle arkaya düşmek için bütün durumlar.
Kabul edilebilir. Ay. Va Vallahi izlediğince Sönmez Anne gibi kaldık ya. İnan Sönmez Anne var, yıldı sizden, yıldı.
Bu arada şöyle bir soru sormak istiyorum. Sönmez annenin acaba ev hapsi cezası mı var? Bunu da bir lütfen <laughs> araştırılsın.
Hiç dışarı çıkmıyor. Doğru.
Bir lokantaya gidip geliyordu. Orası kapandı. Asla dışarı çıkmıyor. Evde sürekli.
Hiç hiç dışarı çıkmıyor. Kadına vallahi kafayı yedirteceksiniz ki Sönmez Anne'nin oturduğu evin önü sahil. Bir yürü.
Ha bir çık yürü. Hep evdesin.
Bir çık yürü, bir çık yürü. Şimdi gelelim Çimen. Şey ziyaret ettiniz Doğan Çimen'i.
Ne alaka? Niye gittin sen o eve Doğa ya? Kahve içiyorlar karşı. Ne alakaydı o?
Resmen Görkem'i görmek için yapıyorsun. Görkem de çok akıllıymış gibi yarım aklıyla sana laf sokuyor.
Ha aynen, yarım aklıyla.
Ya Görkem sen bayağı cesaretlisin de baloncuk seni iki üçe patlatacak, merak etme.
Evet sen Görkem, sen herhalde hafızanı, geçmişini falan sildin kafadan. Onun rahatlığı içindesin, millete ahlak satıp duruyorsun.
Onur rahatlığı içindesin. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Ahlak satıyorsun da yani sen de adamın amcasıyla aşna fişneydin.
<laughs> Aynen.
Birkaç bölüm öncesinden sadece.
Sadece birkaç bölüm öncesinde.
Ha bir de şeye hiç e, Gökhan'a çok az suç bulmaları.
Ya öyle hem de ya çok itici bir durum ya. Çimen'in falan o, o evde olması, kızım işte orucunu da tut, namaz kılmayı da sana gösteririz.
Hmm.
Doğa hani en azından biraz direnç göstermişti. Çimen'de o yok. Çimen okey oldu hemen.
Çimen de o yok. Çimen hemen tav oldu. Peki bir şey söyleyeceğim. Çimen int- ablasının intikamını almak için yapabilir mi?
Keşke öyle bir şey olsa ama Çimen'de o beyin mi var?
Keşke ona bağlasa. O beyin yok. Çimen'in aklını tak. Şey, şey ol, aklını tak işte.
Yani e, ben yine Kıvılcım o duruma iyi alıştı. Yani kolay alışılacak bir durum değil.
Bence de. Ya bence şu an Çimen'in sadece şey olduğunu düşün. Hani eve gelme ihtimali olduğunu, hatasını fark edeceğini düşünüp hareket ediyor.
Hani şey diyordu en azından, ama imam nikahı en azından üç kere boş ol deyince.
Sağ olsun Ömer de öyle bir akıl veriyor ki ya merak hayatım sen de ne dert ediyorsun ya.
Ya, ya üç kere boş ol deyince bit. Ya imam nikahı zaten.
İmam nikahı hayatım abartma. Ee, şey bence var ya bu Ömer'in balo- baloncuk Ömer'iyle Ömer'le Görkem'i kim patlatacak biliyor musun? Kıvılcım'a düşman olan bir mafya adam acaba.
Ha o herif mi?
Geçmiş görüntüleri falan bulabilir mi?
Hmm.
Di- dikkatlice araştırın falan diye. O nereden çıktı aynı zamanda?
Ya da Ömer e, her şeyi göze alacak. Diyecek ki bu böyle olmayacak, bir yerde sinir gelecek Ömer'e, patla, patlayacak.
O da olabilir. O da olabilir.
Çünkü hani Kıvılcım'ın o dönem için Ömer'e bir şey deme şansı yok. Ayrılardı zaten. Hani niye yaptın, niye ettin diyemez.
Tabii de, onu zaten diyemez. Ben Ömer'in Kıvılcım'a söyleyip akıl danışıp ona göre hareket etmesi gerekiyor.
Evet ama çok da geç kaldı söylemek için baktığın zaman.
Çok geç kaldım.
O nişan kıyılı yapılırken falan artık Ömer'in hala bir şey demiyor olması da.
Metehan şey diyor ya, Ömer Metehan'a şey diyor. Ben evlenmelerine karşıyım. Baba sen hiç böyle demezdin. Tabii demezdi oğlum. Karıştırdı işi baloncuk Ömer de o yüzden.
Niye sevmedin ki falan diyor.
Ama
Niye acaba?
Görkem'in gerçekten, Görkem'e gerçekten sinir oluyorum. Kıvılcım'ın evi basmasını nasıl buluyorsun? Mantıklı bir karar. Al tut abi. Ne evi basması? Al tut çek ya.
Ya evet. Ya yine güzel evi bastı etti de şimdi on sekiz yaşından büyük olduğu için kız orada böyle çok enteresan bir tutukluk oluyor işte. Yani alıp götüremiyorsun yetişkin.
Evet, evet, evet. Yetişkin yani ne diyebilirsin ki? Yetişkin yani. Sadece kıv-, inşallah Çimen ya da Nur Çimen aklın yerine gelir senin.
Evet bir kere ama nasıl gelecek onu da bilmiyorum. Daha fazla manyakça şeyler. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Da.
O kadar Görkem Nursema'ya kötü davranıyor. Nursema nereden çıktı? Çimen'e kötü davranıyor. Çimen gene diyor ki Güna merhaba.
Merhaba, hadi iftara.
Zaten sana daha bir gün önce sokabileceği bütün lafları sokmuş.
Evet, her şey demiş. Bir de yani Çimen gerçekten o kadar akılsız, akılsız birisin ki sen. Metehan kendisinden kırk yaş büyüğe aşık. Fatih neydi belirsiz senden akıl. Ulan Fatih sana akıl. Ay, ay sinirlen.
Aynen.
Fatih sana akıl verdi ve puh.
Evet. O yarım aklıyla Fatih sana dedi ki Çimen ne yapıyorsun, kendine gel.
Kendine geldi diye Fatih layık atak geçirdi ya.
Evet. Fatih inanamadı. İlk defa Fatih'e gıcık olmadığım bir an oldu.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak bu dizinin senaristleri var ya, Fatih'i çok seviyor. Fatih aklanacak bir adam mı?
Yani evet, çabuk unutuluyor.
Çabuk unutuluyor ya.
Unutturuyorlar hep sürekli Fatih'in.
Şey yapması. Ee, Ertuğrul Mihri
Zaten onların gideceği hani bir haberi de çıkmıştı.
Belliydi. Hı hı.
Zaten seninle konuşmuştuk, tam dediğimiz gibi burası artık benim kızıma iyi gelmiyor falan. Siktir alıp gidiyorlar diziden, şükürler olsun ki.
Falan. Şeye gid- <laughs> Şeye gidiyorlarmış kız. Kate Middleton'ı araştırmaya, ne oldu ne bitti falan diye. O Kayhan var ya. Ulan iyi karıştı. Yedin daya.
Kayhan'ı bu arada iyice kötü karakter yaptılar artık.
Evet.
Çünkü hani Çimen'in, Çimen'in durumuna bile okey.
Gevşekmiş gibi. Ya bir de kılık kıyafetini değiştirip geliyor. Yani bu olacak iş mi abi?
Ha, iyice böyle hani komiklikten yavşaklığa
Yavşaklığa evrildi. Hiç de hoş olmadı bence.
hiç hoş da olmadı aynen.
Hiç hoş olmadı. Ee, Ertuğrul giderken şey diyor ya Ömer'e. E, değişiklik her zaman iyidir. Ertuğrul İslamoğlu. Değişmeyen, ben de ekliyorum.
Hı hı.
Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Descartes. Sen de bir tane ekle.
Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir ve sönmez annedir diye ben de ekleme yapıyorum.
Eklemesi. Bu arada ben iyi ki Sönmez Anne. Sönmez Anne'nin Instagram'ına girdim. Gerçek hayattaki Instagram'ına.
Hı hı.
Ve profil fotoğrafında hala şey var Sönmez Anne'nin. Hayat eve sığar. Hani o dönemi hatırladınız değil mi? Hayat eve sığar logosu var.
Ha, o kadar güncel.
Ya Apo Eris varyantı olduğu için tekrar hatırlattı kendini.
Tekrar koydu.
Ya da şey Apo Alev. Ne diyorsun Alev'e?
Şimdi biri sosyal medyada şöyle bir şey yazmış. Bir ah dedim. E, demiş ki ger- diğer gerçek Apo'nun Alev'in hamileliğine verdiği tepkiyi asla göre öğrenemeyeceğiz diye.
Evet evet. Bizim de içimiz gitti ona.
E, keşke evet diğer Apo'yla. Ben hala hani Ah- Ahmet Mümtaz'ı oyuncu olarak izlemeyi sevsem de yine de benim aklım hala diğer Apo'da ki Ahmet Mümtaz asla bence neredeyim ben modundan çıkamadı hala.
Yok hala anlamıyor.
Şöyle
Fatih konuşuyor. Ne diyor lan bu?
ne, ne oluyor lan, neresi burası diye bakınıyor.
Ne oluyor lan bu?
Alev'in yaptığı hareket e, yine dizideki salaklıklar üstüne bir salaklık daha ekledi.
Salak. Yani burada niyeyse Kıvılcım e, ilk bölümde hatırlarsanız iki kişi eleştirdiği için başına gelmeyen kalmadı. E, Doğa işte bir hareketler, Çimen böyle, Alev böyle. Niyeyse hep bir tek başına ayakları üzerinde kadın duramıyor bir türlü.
Ya, ya da şöyle yani oraya gitmek yerine bavulunu alıp ben geldim diye, yani sen de kuma.
Bir Kıvılcım dışında. Hmm. Bu nasıl intikam ya?
Şöyle dersin, tamam Apo kabul ediyorum evlenme teklifini.
Hadi eve çıkalım.
Bana bir ev aç, ev, zaten hani hamilesin falan da.
Hmm.
Yaşayın beraber, diğeri kalsın. Hani oraya gitmenin
Mantığı neydi?
bakalım neler olacak.
Valla oralar karışır. Ama ben bir karışıklık da kimden bekliyorum biliyor musun? Hatta fragmanda gördün mü? Şey diyor biri, Doğa bebeğini gezdiriyor. Biri şey diyor hani sen de hayatın yeni biri gelebilir. Kim gelecek ama işte ya.
Hı, işte evet yani bekliyoruz artık bu bölüm ufaktan bir
Bir göstersin kendini. Rüzgar'ın kuzeni olarak mı ne karakter olarak geliyorsa gelsin artık. Fatih de kudursun. Belki de iş yapan biri.
olabilir.
Ama o nasıl meçleyecekler ki onu? Kayhan herhalde yine ortalığı karıştıracak.
Peki e, Nursema ve e, sevgili Umut Umut'un aldıkları, Umut'un muhteşem, biliyorsunuz Umut inanılmaz ileriyi görebilen e, dahi bir çocuk olduğu için dedi ki gel sen de dedi. Neydi, Kuşadası'na mı?
Kuşadası'na gidelim, orada salatalık domates ekelim.
Heh. Bir kere zaten kız daha yeni yeni kariyerini oturtturuyor. İşinde de mutlu. Seni de kırmak istemiyor, seviyor diye.
Yani bu dayatılır mı? Yani Nursema sana daha ne kadar fedakarlık yapacak Umut seviyor diye.
Evet. Bütün fedakarlıkları sürekli Nursema yapıyor. Umut'un bir bok yaptığı yok. Al yine saçma sapan bir fikirle çıka geldi. Nursema'yı hem iş anlamında hem aile anlamında çok zor dur- durumda bırakacak.
He, zor durumda bırakacak. Bir de Umut yani gir de bir işe çalış yani.
Ya evet.
Alev'in yanında sürekli bir şeyler yapıyorsun.
Ağlayıp duracağına
Zır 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 başka bir şey yapmıyorsun yani hani.
iki kuruş aşım ağrısız başım demişler, öyle mi?
Doğru, doğru, iki kuruş, doğru, doğru ama bir şey söyleyeyim mi? Bak Nilay yoktu. Bu bölümde, yeni bölümde kesinlikle Nilay'la ilgili bir şey olacak ve Nilay'ın, hatırlıyor musun? Aile dizimine gitti. Nilay'ın bir akrabası ortaya çıkacak. Kim ama?
Hmm.
Ne gelecek?
Bir dakika dur. Şöyle bir şey çıktı aile diziminde, e, an- annesinin annesi mi anneannesinin bilmem nesi mi çoktan vefat etmiş olması gerekir dedikleri birini buldular.
Hı, ismi çıktı, evet. Evet.
Belki çok zengin biri çıkacak o.
Çok Nilay'ın işte o zaman şey dönecek gibi olabilir.
Hmm.
Çünkü Nilay çok silik kaldı. Bu bölümde garanti bir Nilay figürü ortaya olmadı.
Evet.
Nilay'ın akrabası kim çıkacak?
Hmm, güzel, güzel başlık.
Güzel.
<laughs> O evet, f- muhtemelen biraz onlara da yüklenirler.
Güzel. Bence de olabilir.
Çünkü dediğin gibi Ni- Nilay'ı fazla göstermiyorlar. Kuzu muhabbeti görüyoruz sürekli.
Kuzu muhabbet.
Ay, kuzuyu da verdiler sonunda.
Kuzuyu da verdiler de Fatih'in kuzuya dediği.
Yerim seni. Ulan şakaysa komik değil, şaka değilse daha da komik değil.
Daha da komik. Çok garip bir sahneydi.
Neyse o kuzu gitti ya, rahatladım. Ben çok korkuyordum yenecek o diye.
Ay ben de var ya. Kız zaten kuzu C V'sine baktım ben. LinkedIn'de güncellemiş şey yazmış. Kızılcık şerbetinde <laughs> kuzu rolünü üstleniyorum.
Boştayım.
Ramazan'a kadar boştayım. Kurban Bayramı'na kadar boştayım. Ee, şey, o gerçekten Kayhan'a sinir oldum o sahnelerine. O sünnette saç, o sakal değil miydi?
İşte evet evet yani evet.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ya
Sonuçta hepimiz din dersi aldık. Yani ne kadar şu an alakası kimi insan olsa da olmasa da az çok şartları, şurtları, ne zaman iftar açılacağını, ne olduğunu, Ramazan'ın ne olduğunu biliyoruz. Yani bu kadar da karşı tarafın içi boşmuş gibi sallanmasına, dini bütün insanların da dolu dolu yaşıyormuşun verilmesine ben anlam veremiyorum. Yani o da biliyor yani.
bir de adama zaten orada da şey cemaatten muamelesi yaptılar. Siz hangi cemaattensiniz?
Siz hangi odada öyle giy...
Öyle giyindiği için. Çok flash çıkışlar oluyor ya. Böyle bir anda cemaat göndermesi oluyor ama böyle bir yere de gitmiyor gönderme.
Çok filan
Öyle gönderme.
gönderme de öyle göndermeler falan yapıyorlar. Yani bir, bir tık yani bitiyorsa da bitsin bu dizi artık ya.
Ya evet lütfen lütfen. İyice böyle nereye gittiği belirsiz saçma sapan.
Alev Apo ne olur? Tahminler geliyor. Fuhu!
Muhtemelen şimdi Fatih falan Alev'in üzerine yürüdü.
Yürüdü.
İşte e, Olmayacak o iş. Bunlar ikisi muhtemelen pıllarını pırtlarını toplayıp.
Abi Pinko diyor ki Alev, çok özür dilerim lafını kestim. Ben sana bu evi dar et, dar edeceğim. Ya Alev zaten senin evin var. Yine aynı şey söylüyorsun. Sen niye bavul? Bu nasıl bir intikam ya?
Ya aynen, dar etsen ne olur, aynı evde etmesen git Apo'yu getir kendine.
Afiyet getir aynen.
Ve belki Pinko şöyle bir intikama geçebilir. Çünkü artık böyle şeye bindi iş yani artık. Bu, boku çıktı ya ikisinin arasındaki diyalog.
Hı hı.
Hani her şeyini alma Apo'nun.
Sonuna kadar sömürüsü.
Sonuna kadar sömürme.
O da ola, o da olabilir. Ee, peki Nursema gider mi? Ben Nursema'nın gideceğini düşünmüyorum ama Umut'un diziden ayrılacağını düşünüyorum artık. Tek başına Kuşadası'nda.
Ben de Nursema'nın çok gideceğini düşünmüyorum. Çok alakasız ya.
Çok alakası.
Kesin bir şey patlayacak oradan.
Zaten Rüzgar diyor ki hemen nereye gidiyorsun sen daha ya? Ulan Rüzgar, ulan Rüzgar var ya.
Şey diyor ya bir de Nursema e, giderken e, Allah kabul etsin mi diyor, bir şey diyor Ramazan.
Hayırlı iftarlar.
Ha, hayırlı iftarlar dedi ki ya ne tatlı hayırlı iftarlar.
Ne tatlı.
O da diyor ki <laughs> Kıvılcım da bana biraz laf sokmuş gibi geldi.
Ya
E laf.
<laughs> Nursema da sana laf sokmaz şimdi. Kıvam ne alaka?
Kıvılcım'ın peki linç edilme tehlikesi geçirmesi?
<laughs> Dini bütün değil. İşte bu gitti kızı böyle bilmem ne yaptı falan.
O açıklama yapıyor orada, Pinko dinliyor falan. Hak veriyor falan.
Haklı diyor. Zülkar hak veriyor. Doğru konuş.
Zülkar hak veriyor, bu önemli.
Doğru konuştu falan diyor. O adamın tabii ki o adam da Ömer adamı Ömer bir anda mafyaya evrildi.
Evet evet, eski, onda da bir gizli mafyalığı var ya, çok nadir çıkıyor ortaya.
Nadir çıkan şimdi yine mafyaya evrildi. Bu sefer adamı kaçırdı falan. İşte sana gününü göstereceğim diyor ama bakalım Ömer o adam seni ifşalarsa
Hı hı, evet evet. Evet, o adamın her yerde eli var belli ki. Bir otel kayıtları çıkarsa yanarsınız, ben söyleyeyim.
belli ki yanarsınız söyleyeyim ve bize de keyif olur. Ne zaman patlar Görkem Fatih? Maksimum iki bölüm.
Ya artık patlasın.
Patlasın artık istiyorum.
Yoksa bir sır olarak kalacak mı?
İstiyoruz yani.
Ya da ona dair bir şey yazmadılar mı? Ya bunu keşke yapmasaydık, unutturalım bunu mu diyorlar.
Bunu hiç söylemeyelim abi. Şimdi karıştırma.
<laughs> Bu böyle gitsin diye.
Bunlar da hatırlamaz zaten. Anacığım herkesin de öyle, her karakterin öyle olayı var ki durmuyorlar bir dakika.
Evet, çok çılgın yaşamlar.
Ben diyorum ki Nilay'ın bir aileden bir ferdi çıkıp gelecek. Artık kim çıkarsa inşallah.
Evet, o aile dizimi muhabbetinin arkasında var belli ki bir şey.
Kesin erkek gelir. O da doğaya aşık olur. Zengin erkek iyice hoş. Ne bileyim ya, Allah kahretmesin sizi. Her şey birbirine girdi ya.
Bekliyoruz merakla.
Merakla bekliyoruz. Göreceğiz neler olduğunu, neler bittiğini.
Siz de varsa tahminleriniz lütfen yorumun altına yazın.
Yorumlarda buluşalım. Alev'in tekrar yanlış yaptığını düşünüyoruz.
Aynen öyle. Bütün fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bizim hoşumuza gidiyor yorum yapmanız. Okuyoruz ve değerlendiriyoruz.
Feyz alıyoruz sizden.
Dediğimiz gibi. Aynen öyle.
Bakalım göreceğiz.
Var mıdır eklemek istediğin bir şey?
Yok bakalım görün yeni bölümü izleyip bakalım değerlendiririz. Ama akıl sağlığımız kalırsa çünkü çok yoruldum yani.
Evet evet. Biraz artık bitsin de istiyoruz ama.
Ah, çok özür dilerim, bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
İlk iftar vardı, ilk sahur neredeydi? Aa, eksik yazıyorsun senaristler.
Sahuru atladınız.
Sahuru ahladınız.
Gözümüzden kaçmıyor. O zaman haftaya görüşürüz. Bizi izlemeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Uhu, bay bay.